Ali Hoca ile Fizik Saatinde kısa öz konu anlatımına, pratik soru çözümüne hoş geldiniz. Konumuz alternating current, alternatif akım arkadaşlar. Serbest elektronlar metal cisimlerin atomlarının son yörüngelerindeki elektronlardır. Atomlara zayıf bağla bağlıdırlar bunlar. Metallerin iletkenliği bu serbest elektronlarla sağlanır. Yani son yörüngedeki elektronlarla sağlanır. E, artı yükler hareket etmez metallerde. Eksi yükler yani elektronlar hareket eder. İletkenin uçlarına gerilim uygulandığında elektronlar negatif kutuptan pozitif kutba doğru hareket ederek elektrik akımı oluştururlar. Ama elektrik akımının yönü elektronların hareket yönünün tersidir. Elektrik akımı doğru akım, direct current, alternatif akım, alternating current olmak üzere iki şekilde düşünebiliriz. Alt, e, jeneratörler mekanik enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürür. Doğru akım sağlayanlara, jeneratörlere dinamo, alternatif akım sağlayan yani alternatif akım üreten jeneratörlere de alternatör denir. Alternatif akım jeneratörleri doğru akım jeneratörlerine göre daha verimli şekildedir. Daha verimlidir arkadaşlar. Elektrik motoru elektrik enerjisini mekanik enerjiye dönüştürür. Elektrik motorları saç kurutma makinesinde, çamaşır makinesinde, bulaşık makinesinde var bakın. Elektrik motoru elektrik enerjisini alıyor, hareket enerjisine yani mekanik enerjisine dönüştürüyor. Doğru akım e, direct current sembolüyle gösteriliyor. Bakın D, D C, evet D C sembolüyle gösteriliyor. Pil, akü, dinamo gibi enerji kaynaklarının ürettikleri akımlar doğru akım kaynaklarıdır. Bunlar doğru akımlardır. Yani bataryalar. Bu akımın zamanla yönü ve şiddeti değişmez. Akımın yönü sürekli pilin pozitif ucundan çıkıp devreyi dolaşarak negatif ucuna gelecek şekildedir. Evlerde kullandığımız prizlerdeki arkadaşlar aldığımız e, e, akım alternatif akımdır. Bunun yönü sürekli, şiddeti sürekli değişir. Akım şiddeti sıfırdan belli bir değere kadar yükseldikten sonra azalarak sıfır olur. Ve akım yönünü değiştirip ters yönde akım şiddeti sıfırdan belli bir değere kadar yükseldikten sonra tekrar azalarak sıfır olur. Bu döngü periyodik olarak böyle devam eder. Tel çerçeve manyetik alan içinde sabit frekansta döndürülürken, bakın bu tel çerçeve manyetik alan içinde döndürülürken E M K iki kere yön değiştirmiş olur. Yani şöyle düşünün bakın. N'den S'e doğru avuç içim e, indüklenirken döndürdüm, döndürdüm, döndürdüm. Ne oldu? E, manyetik akı sıfır oldu. Sonra bakın avuç dışı arkadaşlar indüklenmiş oldu. Değil mi? Bunun için iki kere yön değiştirmiş olur. Bunu aklınızdan unutmayın. Şu an bakın avuç içi N'den S'e doğru manyetik alan geçerken sıfır, sonra avuç dışı.
Alternatif e, gerilimin oluşturduğu akıma akım da alternatif akımdır. Alternatif e, e, voltajın oluşturduğu da alternatif akım oluşacak. E, koyunun yavrusu kız olur gibi düşünebiliriz. Alternatif voltaj alternatif akım üretir. E, manyetik alan içinde dikdörtgen biçimli iletken tel sabit frekansla döndürülürken, yani düzgünce döndürülürken, şu yönde düzgünce döndürülürken, evet ne olur? E, indüksiyon yani alternatif akım kaynağı gibi olur ve buradaki lambamız ışık verir. Bunun frekansına bağlı olarak yanıp yanıp söner arkadaşlar buradaki lamba. Evet. Yönü ve şiddeti periyodik değişen indüksiyon akımına alternatif akım denir. A C sembolüyle gösterilir. Alternatif akım jeneratörü en basit şekliyle bakın şekilde görüldüğü gibi bir manyetik alan ve dönen bir evet iletken çerçeveden oluşur. Manyetik akının zamana bağlı değişiminden oluşan indüksiyon E M K'sının herhangi bir T anındaki değeri nasıl bulunacak bakalım. Şimdi e, birim zamandaki e, taranan veya açı değişimine biz açısal hız diyorduk. Açısal sürat diyorduk. Burada şöyle yazarsak bir tur attığında ne kadar açı tarar? üç yüz altmış derece. Ne kadar süre geçer? Periyot kadar. O zaman bir bölü T'de F olduğu için iki pi F yazabilir miyiz buraya? Yazabiliriz. Şimdi gelelim. O zaman e, burada dikkat. İndüksiyon E M K'sı Lenz kanunundan eksi. Neydi? Birim zamandaki birim zamandaki akı değişimi. Şimdi şöyle yazacak olursak eksi B çarpı A çarpı kosinüs e, omega t. Omega t. Şimdi e, şöyle bakın. Alfa açısı, alfa açısı ne olur? Omega çarpı t şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim alfa açısını. Tamam. Evet, yazdık şimdi. Aslında bu nedir? Türevdir bakın. Türev bilmeyenler için direkt e, bunun sonucunu yazmış olun. B ile A sabit olduğu için burada. B ile A sabit olduğu için kosinüsün türevi de eksi olduğu için eksiyi götürecek. E, ilk, ilk önce fonksiyonun içinin türevi omega çarpı kosinüs sinüs olacak. Sinüs omega t. Evet. Şimdi bu n tane sarımdan oluşursa, n tane sarımdan oluşursa o zaman E eşittir N çarpı B çarpı A çarpı omega sinüs omega t yazabiliriz. N sarımlı olunca sarım sayısını gösterecek. Şimdi sinüsün alabileceği değer sıfır ile bir, e, eksi bir ile değil mi? Herhangi bir sinüs alfa değeri bir ile eksi bir arasında e, ve bunları alabiliyor. Tabi biz burada sıfır ile bir arasında alacağız. Eksi bir onlar matematiğe göre. Burada en fazla bir olacağı için E maksimum, yani maksimum üretilen voltaj, dikkat düzenleme yapıyorum. Ohm'un N B I. Yani aklımızda bu şekilde tutabiliriz. Woman N B I. Dikkat. E, buradan da E'yi bu şekilde bulabiliriz demiştik. E, şöyle bu Woman N B I yerine de E max yazarsak o zaman E eşittir E max çarpı sinüs omega t ya da e, V eşittir V max çarpı sinüs iki pi f, onun yerine yazarız, çarpı zaman şeklinde yazabiliriz. Dikkat! Bir periyotluk süre boyunca tel çerçevenin ilk yarım turu tamamlamasına kadar geçen sürede çerçevede oluşan alternatif akım bir yönünde oluşurken. Şimdi dikkat! Şu şekilde arkadaşlar şu an e, N'den S'e doğru bir manyetik alan var. N'den S'e doğru manyetik alan var. B. Şunu döndürdüğümüz zaman şöyle, şöyle döndürdüğümüz zaman ne yapıyor? Buradaki akı sıfırken artmaya başlıyor. Artıyor, artıyor. O zaman ters yönde oluşacak. Ters yönde oluşabilmesi için şu şekilde bir, evet, bir yönünde diyelim buna. Şöyle bir yönünde, bir yönünde e, indüksiyon akımı oluşacak. İşte bu akıma biz alternatif akım diyoruz. Bu dönerken arkadaşlar şu an döndü döndü maksimum oldu. Sonra bakın tekrar sıfır. Sonra ters yönde oluşmaya başlayacak bu. O zaman iki yönünde, yani bunun tam tersi yönünde. İki yönünde şöyle düşünecek olursak iki yönünde buna diyebiliriz. İki yönünde e, alternatif akım oluşacaktır diyoruz. O zaman e, i'yi söyleyecek olursak I eşittir I max çarpı sinüs omega t, yani iki pi f t şeklinde e, koyunun yavrusu kuzu olacaktır. Alternatif voltaj alternatif akım üretecektir. Dikdörtgen tel çerçevenin üzerinde oluşan alternatif akım zamana göre değişimi. Biraz önce bahsettik. Alternatif voltaj nasıl oluşacak? Şöyle bu artacak, artacak, artacak. Sonra sıfır. Yani burada ne oldu? dörtte bir. E, T bölü iki yarım tur oldu. Sonra bu şekilde bakın ters yönde biraz önce bahsettiğimiz gibi. Şu an e, avuç içi bakın indüklenirken döndü döndü sıfır, sonra avuç dışı arkadaşlar. Evet, buradaki E maksimum şu da e, artı, bu da eksi E maksimum olacak. Bunlar E maksimumu nasıl bulacakmışız? Evet, devredeki Woman N B I. Açısal döndürme sürati omega iki pi f unutmayalım. Sarım sayısı, B manyetik alan, N'den S'e doğru manyetik alan. Bu bu yönde dönmüş. A da e, şu çerçevenin şu çerçevenin yüzey alanı. Evet, mesela buranın uzunluğu L ise, şuranın uzunluğu D ise A eşittir L çarpı D olacak dikdörtgenin çerçevelediği alan. Bir periyotluk sürede akım anlık olarak iki defa maksimum olur. Ortalama akım değeri sıfırdır. Şimdi bunun akım olarak düşünecek olursak şöyle. Şu da akım. Faz farkı yoksa. Evet, şunu da şöyle akım olarak. Bu akım iyi.
E, mor ile gösterdiğimde E M K olmuş oldu. I alternatif akımda yine E bölü R ile epsilon, yani V bölü R, epsilon voltaj bölü direnç ile bulabiliriz. Şimdi buradaki lambada ne yapacaktır? Yanıp yanıp sönecektir döndürme frekansına göre. Evet. Bir periyotluk sürede bakın iki kere akım geçmediği anlarda ne olacaktır? Sıfır olacaktır. Şurası ne oldu? üç T bölü dört. Burası da T. Şuradaki bakın bir tepe bir çukur bir periyotluk süredir diyoruz. Ee, bir dirençten doğru akımın açığa çıkardığı ısıyla aynı dirençten ve aynı zamanda aynı miktarda ısıyı açığa çıkarabilen alternatif akım değerine alternatif akımın etkin değeri denir. Alternatif akımın etkin değerini nasıl bulacağız? I, I max, evet I max bölü kök iki ile bulacağız. Pekala etkin voltajı nasıl bulacağız? V max bölü kök iki ile bulacağız. Ha, pekala I max nedir? Denklemdeki, evet, sinüsün önündeki her şey. Şu. I max çarpı sinüs omega t. Bakın t'nin önündeki her şey e, açısal sürat. Sinüsün önündeki her şey de I max'tır. Şimdi V eşittir V max çarpı sinüs omega t. Bakın t'nin önündeki her şey buradaki açısal sürat. Yani iki pi iki pi f. Buradaki de sinüsün önündeki her şey de maksimum voltaj. Voltaj denklemi verilmişse. Alternatif devrelerinde ölçü aletlerinin ölçtüğü değerler akımın ve gerilimin etkin değerleridir. Bu unutmayasınız bunu. Kesinlikle unutmayın. Ölçü aletleri etkin akımı ve etkin gerilimi ölçer. Voltmetre etkin e, gerilimi ölçer. Ampermetre etkin akımı ölçer. Elektrik ocakları, ütü gibi aletlerde alternatif akımın ısı etkisine yararlanır. Burada dikkat edeceğimiz şey şu. Direnç e, ısı e, ürettiği için R I kare enerji. Evet, joule enerji birimi joule. R I kare etkini kullanıyoruz çarpı T. T de zaman. Burada. Bu da güç e, birimi watt. Burada e, R I kare şeklinde kullanıyoruz. Şu, şunu kullanmıyoruz arkadaşlar. P eşittir V etkin I etkin kullanmıyoruz. Eğer bunu kullanacak olursak e, burada faz farkı ne yapabiliyor? Oluşabiliyor. Bu da faz açısı olmuş oluyor. Kosinüs fi'ye de güç çarpanı. Bunu sonra bahsedeceğiz. Mümkünse şu formülleri R I kare formülüne, R I kare T formülüne enerji bulacaksak R I kare T formülünü, güç bulacaksak R I kare. Onu kullansak iyi olur. Çünkü akım ile gerilim arasında faz farkı oluşabiliyor. Faz farkı yoksa o zaman bunu kullanabiliriz. Bunu da kullanabiliriz.
Alternatif akımın akım sürekli yön değiştirdiği için kaplamacılık, elektroliz, akü şarj etme, cep telefonu şarj etmede ne yapamayız? Kullanamayız. Bunları kullanırken ne yapıyoruz? Mesela bilgisayarın e, adaptör kullanıyoruz değil mi? Bunları değil mi? E, kullanabilmek için. Yani alternatif akımı doğru akıma çevirdikten sonra kullanıyoruz. Kaplamacılıkta, elektrolizde, e, aküyü şarj etmek, e, cep telefonu şarj etmekte e, ne yapıyoruz? Önce doğru akıma çevirerek bunu kullanıyoruz. Alternatif akım devrelerinde e, saf direnç, bobin ve sığaç kullanıyoruz. Saf direncin e, davranışlarına bakalım şimdi. Bir saf direncin uçlarına alternatif akım, alternatif akım sembolü bakın şu. Doğru akımın sembolü neydi? Doğru akımın sembolü de şu. Pil. Artı kutup, eksi kutup. Alternatif akım için ne yapıyoruz? Şu şekilde. Sinüzoidal, yani değişken. Bir e, saf direnç uçlarına alternatif akım uygulanınca iletken üzerindeki elektronlar ileri geri hareket ederler. Bu hareket sonucunda iletkendeki elektronların birbirine ve metal atomlarıyla sürtünmesiyle ısı oluşur. Yani enerji açığa çıkar. Yani enerji harcar saf direnç. Alternatif akım devrelerinde sadece saf direnç enerji harcar. Bu da unutulmaya. Unutmayız bunu. Çok önemli. Alternatif devrelerinde sadece saf direnç, yani bildiğimiz ohmik direnç enerji harcar. Alternatif akımın frekansı saf direncin e, etkilemez. Onun üzerinde bir etkisi yok. Akım ile gerilim arasında faz farkı yok. Şimdi bu ne demektir? Alternatif akım, bakın E M K'sı bu şekilde ise, şu tabii şöyle olacak. E, E M K de böyle ise bunun akımı da arttığında artacak, azaldığında azalacak, sıfır olduğunda sıfır olacak. Bu şekilde olması gerekiyor. Faz farkı oluşmayacak. Bu da akım. Şu pembe olan da akım. Orada nasıl yapalım? Şöyle mi yapalım? İyi, akım denklemi. Evet. Bunu belirtmiş olalım. Bu şekilde. Faz farkı yok. Aynı anda faz farkı yok demek ne demek? Aynı anda maksimum, aynı anda sıfır olacak. Aynı anda yön değiştirecekler. Akım arttığında, e, voltaj arttığında akım da artacak demektir. Faz farkı yok bu anlama geliyor. İndüktans. İndüktans bobinin alternatif akıma karşı gösterdiği zorluğun adı. Yani indüktif reaktans da deniyor buna. Simgesi X L. E, tabii indüktansın, bu zorluğun, bu direncin birimi de ohm olacaktır. Nasıl buluyoruz? Açısal sürat çarpı öz indüksiyon katsayısı. Öz indüksiyon katsayısı birimi Henry. Bobinin yapısal özelliklerini gösteren bir katsayıdır. Burada e, bunun yerine yazacak olursak iki pi F L. Yani bobinin indüktansı frekansla, alternatif akımın frekansıyla doğru orantılıdır. Pekala, şimdi buradan dikkat.
Alternatif akım kaynağımız var. Burada bir de bobinimiz var. Bobinle. Bunun indüktansı, indüktif reaktansı de denir. Bu şekilde. Bunu nasıl hesaplayacakmışız? Bu V, V eşittir V max çarpı sinüs omega t şeklinde uyguladığımız zaman omega ile öz direnç çarparak bunun direncini bulacağız. Burada en önemli nokta şu. Faz farkı oluşuyor. doksan derecelik faz farkı oluşuyor. Şimdi ne demek istiyoruz? Alternatif akımın E M K kaynağı şu şekilde, bu E M K bu şekilde ise bobin akımı boğar şeklinde ezberleyebilirsiniz. Akım gerilimden geridedir. Nefessiz kaldığı için geride. Yani eksiden başlayacak burada. Şöyle. Şöyle bakın. Eksi i'den başlayacak. Şöyle bakın. Bu sıfır olduğunda bak bu e, maksimum değer ulaştı. O maksimum değer ulaşınca bu sıfır oldu. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Evet. Bu şekilde değişecektir. Bu da akımın bakın grafiği olmuş oldu. Şurası tabii ki e, T bölü dört, T bölü dört, T bölü iki, üç T bölü dört, şu da T kadarlık süre. Evet, E M K grafiği bu şekilde olacaktır. Arada faz farkı olacak. Şimdi eğer bunun bir e, saf direnci varsa, yapıldığı telin bir saf direnci varsa onu böyle yatay göstereceğim. İndüktans direncini ise alternatif akıma karşı gösterdiği zorluğa ise onu da böyle göstereceğim. Aslında devrenin gerçek direnci, atıyorum şunun direnci dört ohm ise bunun direnci üç ohm ise aslında bu zorluğu beş ohm olacak. Toplam beş ohm olacak. Buraya dikkat ediyoruz. Eğer genelde ihmal edilir. İhmal edilince sadece X L'yi gösterdiğimiz zaman X L ne yapmış oldu? doksan derecelik açı yapmış oldu. Eğer ihmal edilmezse bakın gerçek direnç ile toplam direnç ile aralarındaki faz açısı işte bu oluyor oluyor. Bakın, böyle. Eğer yapıldığı maddenin saf direnci, ohmik direnci ihmal edilirse doksan derece. Faz farkı doksan derece. İhmal edilmezse gördüğünüz gibi doksan dereceden küçük bir faz açısı oluyor. Bunu unutmayalım. Ee, bunu nasıl gösteriyoruz? Faz geride. Bakın akım geride. Eksi fi şeklinde gösteriyoruz. Ee, akım ileride olsaydı ne olurdu? O zaman artı fi şeklinde yapardık. Fi burada faz açısıdır. Şimdi bobinin yapıldığı maddeden kaynaklanan direnç genelde ihmal edilir. Eğer ihmal edilmezse biraz önce anlattık. Akımın yönünü ve şiddeti değişmesi öz indüksiyon akımını oluşturur. Öz indüksiyon akımı ne yapıyordu? Devredeki akım değişiminden kaynaklanıyor. I öz, yani devrenin kendinde eksi L birim zamandaki birim zamandaki akım değişimi. Demek ki devrede akım değiştikçe öz indüksiyon oluşacaktır. Alternatif akımda da sürekli akım değişiyor. O zaman demek ki öz, devrede de öz indüksiyon oluşacaktır. Bobin alternatif akım kaynağına bağlanınca devrede akımın yönü ve şiddeti sürekli değişir. Bu nedenle bobinin bobindeki öz indüksiyon tepkisi sürekli oluşur. Tepkisi dedik öz indüksiyon. Karşı koyacak ya öz indüksiyonda. Akım artıyorsa ters yönde öz indüksiyon oluşacak. Akım azalıyorsa aynı yönde öz indüksiyon oluşacaktır. Alternatif akım kaynağına saf dirençten farklı olarak elektromanyetik kökenli bir zorlama indüktans olur. İndüktans frekansla değişecektir. İndüktans frekansla doğru orantılıdır. Ne demek istiyor? Şunu demek istiyor. İndüktans X L eşittir iki pi F L. Frekans arttığında indüktans da artar. Bobinler günlük yaşamda radyo devrelerinde, elektron, elektronikte yüksek frekanslı sinyalleri engelleyici filtre devrelerinde kullanılır. Bobinler alternatif akımda dolayı değişken manyetik akım oluşturmaları nedeniyle e, alternatif akım geriliminin değiştirilmesine yarayan transformatörlerde kullanılır. Transformatör deyince aklımıza hemen şu gelecek. Alternatif akımla çalışır, doğru akımla çalışmaz gelecek. İkinci cümlede şu diyeceğiz. Transformatör gerilimi artırmak ya da alçaltmak için kullanılır diyeceğiz. İdeal bir bobin akım kaynağından aldığı enerji mekanik alanda, <laughs> manyetik alanda depolayıp daha sonra öz indüksiyonla geri verdiğinden dolayı enerji harcamaz. İdeal bir bobin, şu cümleyi, ideal bir bobin enerji harcamaz. Manyetik alanda depoladığı için aynen geri iade ediyor. Kapasitif reaktans veya kapasitans. Evet. Ee, sığaç yüklendikçe sığaçta biriken elektronlar üreteçten gelen elek- diğer elektronlara elektrostatik itme uygulayarak yüklenmeyi zorlaştırır. Elektrostatik itme ve çekme kuvvetleri sonucu saf dirençten farklı olarak bu zorlama ya biz kapasitif reaktans diyoruz. Yani kondansatör de alternatif akıma karşı sanal bir direnç gösteriyor. Bu direncin adı kapasitif reaktans X C. Şimdi kapasitif reaktansı şöyle diyoruz. bir bölü evet açısal sürat çarpı C. Burada yerine yazarsak neydi? Açısal hız iki pi bölü T ya da iki pi F'ten. Yerine yazınca bir bölü iki pi F C. Şimdi kapasitif kapasitans, kapasitif reaktans ya da alternatif akımın frekansıyla görüldüğü gibi ters orantılı. Ayrıca e, kapasitif reaktans sığacın sahasına da bağlıdır. Sığacın sahasını biliyorsunuz e, ne, ne diyorduk birimine? Farad diyorduk. Alternatif akım kaynağına kaynağına bir sığaç bağlandığında dolar ve boşalır. Sığaç doldukça akım azalırken üzerinde biriken yükten dolayı gerilim artar. Sığaç tam dolunca akım oluşmaz. Üzerinde biriken yük maksimum olduğu için gerilimi maksimumdur. Bu nedenle gerilime göre akım ileride olur. Bu kadar bilmenize gerek yok. Şimdi grafiği çizince şu cümleler daha rahat anlaşılacak.
Gerilim azaldıkça sığaç devreye akım vererek boşalmaya başlar. Devreye uygulanan gerilim sıfır olduğunda akım maksimum olur. Yani akımla gerilim arasında doksan derecelik faz farkı vardır. Tabi sadece kondansatör varken akım geride. Şey, akım e, gerilimden öndedir. Burada akım önde. Bobinde akım gerilimden geridedir. Şimdi yine E M K çizeceğim olursam şöyle devrenin E M K'sına. Bu E M K, burası tabi zaman. Bunun akım gerilimden önde olduğu için bu defa pozitiften başlatacağım. Bakın bu da sinüzoidal olarak böyle. Evet şöyle. Şöyle bakın. Evet. Bu da akım grafiği. Şöyle iyi. Görüldüğü gibi bakın. E M K maksimum olduğu zaman bu sıfır oluyor. E M K sıfır olduğunda bu tekrar maksimum oluyor. Ee, bu şekilde arkadaşlar bir döngü var. İkisi arasında faz farkı doksan derece. Yani dikkat edilirse bu e, E M K doksan derece olduktan T bölü dört. T bölü dört nedir? doksan derece. Çünkü bir periyotluk süre T olduğuna göre T bölü dört de doksan dereceye karşılık gelecektir. Burası T bölü dört. Burası T bölü iki. Burası üç T bölü dört. Şurası da T'ye karşılık gelmiş olacak. Bir sığaç yüksek frekanslı alternatif akımlara karşı daha az zorluk kapasitans gösterir. Neden? X C eşittir bir bölü iki pi F C. Yüksek frekanslı olunca bu zorluk yani kapasitans düşecektir. Alternatif gerilimin frekansı artırılınca devreden geçen iki yönlü dolma ve boşalma süresi kısalır. Devreden geçen e, akımın şiddeti artar. Frekans arttığı zaman e, voltaj değişimi daha hızlı olacaktır. Evet, devreden geçen akımın şiddetini evet artırır. Çünkü e, direnç azalacak. Direnç azalınca ister istemez bu defa akım artacaktır. Evet. Vır. Ve I. Tabi burada da X C dememiz lazım direnç yerine. Bu azaldığı zaman voltaj sabitse evet akım artacaktır. Sığaçlar yüksek frekanslı akımları geçirmeden alçak freka-, geçirme, alçak frekanslı akımları ve doğru akımları geçirmeme eğilimindedir. Doğru akımları da geçirmezler. Çünkü doluncaya kadar e, doğru akım e, bağlandığı zaman şöyle kondansatör, sığaç, evet bağlandığı zaman doğru akım kaynağı doluncaya kadar sadece devrede e, akım geçer. Dolduktan sonra akım geçmez. Yani sığaçlar bobinlerin e, alternatif akıma gösterdiği davranışın tam tersi davranırlar. Neden? Bobinlerden nasıldı? X L eşittir iki pi F L. Frekans arttırıldığı zaman bobinde artıyor. Ama sığaçta nasıl? bir bölü iki pi F C. Frekans arttığı zaman azalıyor.
Sığaçlar elektrik elektronik teknolojisinde alçak frekanslı sinyalleri engelleyici filtre devrelerinde kullanılır. İdeal bir sığaç depoladığı enerji tekrar geri verdiğinde enerji harcamaz. Alternatif akım devrelerinde sadece saf direnç, ohmik direnç, R enerji harcar. Bu unutulmasın. Alternatif akımda saf direnç, indüktans ve kapasitans niceliklerin e, akımın açısal frekansına yani açısal sürate bağlı değişimi. Gördüğünüz gibi burada e, iki pi f e, onlardan frekanstan yani açısal süratten, açısal frekanstan ne yapmıyor? Etkilenmiyor. Bu ise X L eşittir omega L olduğu için bunun artması, bu sabit olduğuna göre öz indüksiyon bunu azal, e, artıracaktır, pardon, artıracaktır. Dolayısıyla grafik bu şekilde. Şimdi e, yer kalmadığı için bu üçü beraber verildiği için bu etkilenmeyen kimdir? Saf direnç. Açısal sürat, açısal frekans arttırıldığında artan kimdir? X L. X L grafiği şu artan. Şu şekilde parabolik değişen, arttıkça azalan kimdir? X C, kapasitif reaktans. Kapasitif reaktans, saf ohmik direnç e, ve e, indüktif reaktans şeklindedir bunlar. Yeni videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone, e, fizik saatine abone olup like atmayı unutmayınız. Başarılar dilerim.